Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi. Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki. Beni översen seni
Geri çekil. Tamam. İlk kan.
<laughs> Havasız mı kaldın?
いい子だね。
Teşekkürler.
ほら、頑張れ頑張れ。
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle. Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Benim dışımda.
Düşman 3'te 3 attı.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka? Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda. <laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Düşman kana doymuyor.
Benden başka? Beni översen seni affedeceğim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ulti hazır değil.
Bir düşmanı katlettin.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Geri çekil. Tamam.
Denizlerin gazabını hisset.
Düşman kendini aştı.
Havasız mı kaldı?
Takım arkadaşın katledildi.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Düşman aman vermiyor.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Toplan. Tamam. Toplan. Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Düşmanı katlettin.
Denizlerin gazabını hisset.
Düşman destan yazıyor.
<laughs> Havasız mı kaldın? Beni översen seni affedeceğim.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Huzur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle. <laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Kuleniz yıkıldı.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda. Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Düşmanı katletti. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. 2'de
Beni översen seni
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Benim
Geri çekil.
Denizlerin gazabını hisset.
Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2. Toplan. Tamam.
Ulti hazır değil.
Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Havasız mı kaldı?
Senin katledildi.
Hazırlanırdım.
Düşman 2'de 2 attı.
Yeni hayatım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Okyanus dalgaları öyle huzurlu ki çekilir. <laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Benden başka.
Düşman katledildi. Kuleniz 2'de 2. Katledildi. 3'te 3.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. 2'de 2. Katledildin.
<laughs> Havasız mı kaldım?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
2'de 2. Arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Altında gerideyiz. Toplan.
Beni översen seni affedeceğim.
Kuleniz saldırı altında.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi. Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Düşman katledildi.
Benim dışımda.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Katledildin.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle. Denizlerin gazabını hisset.
Katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Üst kuleniz saldırı altında.
<laughs> Havasız mı kaldın?
Altında gerideyiz. Geri çekil.
Beni översen seni affedeceğim. <laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Düşman kana doymuyor.
Benden başka? Beni översen seni affedeceğim.
Kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Katledildi.
Parça edildi.
Takımın lordu katletti. Toplan.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle. Denizlerin gazabını hisset.
Düşman katledildi. Katledildi.
Denizleri yönetmeye
Üstünüz saldırı altında.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki. Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle. Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Buraya kadar. 2'de 2. 3'te 3. Manyak! Takımın bir kule yıktı. Saldır! Vahşi! Rakip katledildi.
Denizlerin gazabını hisset.
Zafer!